Evet dostlar, tekrar merhabalar. Bundan sonra bir kısa video, iki üç dakikalık, arkasından bir uzun video çekeceğiz inşallah. Kısa isteyenler var, uzun isteyenler var. Her ikisinin de derdine derman olmuş olacağız. Evet, altılar kiminle anlaşmakta sıkıntı yaşayabilirler? Tabi altı bildiğimiz gibi e, sadık, sorgulayıcı, emin olmadan hareket etmek istemeyen, bir şey e, yüzde yüz evetse evet, yüzde yüz hayırsa hayır, yüzde seksen, yüzde yetmiş evetler hayırlar. Altılar için bir kesinlik arz etmediği için altı böyle bir yapı. Evet, altılar öncelikle sekizlerle anlaşamaz. Sebebi de nedir arkadaşlar? Hız. Sekizin hızı. Sekiz bir şey yapmak istediği zaman hemen sonuca gitmek ister. Plan program yapmayı çok sevmezler. Zaten onun için liderler hep sekizdir. Yani bir lider oturup da uzun uzun bana savaş açan bir ülkeye karşı ben savaş açayım mı? Hele oturun kurmaylarım ne yapalım diyene kadar zaten ülkenin fetholunacağını düşündüğü için sekiz böyle bakmaz hadiseye. Ee, başka sekiz e, bir problem varsa yanlış olmakla beraber onu biraz daha sert bir şekilde çözmek ister. Yani diyelim hastaneye gitti, hastanede problem çıktı ve muhatap bulamıyor veya çözüm bulamıyor. Hemen yetkili biri gelsin. Altı biliyor ki sıkıntı çıkacak. Şimdi yetkili biri gelecek, yetkili birini bulamayacaklar, başka bir sıkıntı olacak. Altı hep böyle bir gidelim, yapmayalım, etmeyelim modunda olacak. Sekizin hızı altının güvenliğini, yavaş yavaş hareket etmesini, temkinli olmasını, yaptığı problem çıkmasın diye uğraşları adına yaptığı ne varsa bunların hepsine engel olacağı için altı biraz daha beklemek, sekiz gitmek taraftarıdır. E, duran bir yapıyla giden bir yapı yan yana geldiği zaman olası sıkıntılar çıkar. Yine sekizler diyelim otele gitti, otelde e, tatile gittiler. Otelde bir e, sıkıntı veya problem e, ortaya çıktı. Sekiz bunu kestirmeden çözmek ister. Şimdi altı da bir sorun problem çıkmadan güzelce söyleyelim, bunu halledelim ister. Sonra da bir kavga dövüş, bir bağırtı çağırtı olmasın ister. Ve orada ağız tadıyla kalalım ister. Sekizin bağırması, çağırması veya oteldeki o her bavulu kayboldu, bir şey gelmedi, başka bir sıkıntı oldu, her neyse. Sekiz bunu çözdüğü zaman sistem rahatlamış. Sekiz evet tatile hoş geldik derken altıda bir sürü sıkıntılar, kaygılar başlar. İşte bize iyi davranacaklar mı? Adımız şimdiden çıktı. İşte bizi mimlediler. Ee, herkes bize bakıyor. Bizi yanlış anladılar gibi bir sürü kaygı birikmeye başlar ve sekiz ile altı bu anlamda sıkıntı yaşamaya başlar. İkinci olarak yediler. Niye? Altılar sağlamcı, baş söylediğim gibi e, öngörebildiği sıkıntılar varsa bununla alakalı tedbir almaktan hoşlanan, bir problem çıkmasın diye uğraşılan bir yapı. Yediler spontan bir yapı.
Tatile gidiyoruz. Nereye, kimle, ne zaman, neyle, ne için, ne kadar kalacağız, ne götüreceğiz, ne götürmeyeceğiz, bir şey var mı yok mu? Altıda böyle bir frene basma hali varken yedi çoktan canı sıkılmıştır bile. Tamam gitmiyoruz. Ya gitmiyoruz değil de hani bir oturalım konuşalım, işte oturalım konuşalım. yedide bu yok. Çünkü yedi o an duygu durumu <clears throat> bir yere gitmek istediği için o palas pandras çıkacak yola ve hiç bununla alakalı bir şey düşünmeyecek. Yani kervanı yolda düzecek bir anlamda. Ama altı bununla alakalı hep bir fren. Yine yedinin e, altının güvendiği noktalara geç geldi mesela. Hani izahat yaparken de geçiştiriverdi. Niye geç geldin? İşte arkadaşlar takıldı. Arkadaşların kim? Bak bu üç oldu, bak bu beş oldu, bu yedi oldu derken yedi uyumaya başlamıştır bile. Uç örnekler veriyorum. Yanlış anlamasın. Tüm yediler böyle diye düşünmeyin. İşte bu hız, bu güvensiz iş yapma ve yapmama arasındaki çelişkiler, yedinin e, insanlara çabucak kaynaşması, güveni vermesi, güvenmesi değil aslında. O an ortamda bulunduğu ve hoşuna giden bir durum olduğu zamanki tavrıyla altının temkinli olalım, daha tanımıyoruz, yeni geldik, bunlar kim bilmiyoruz gibi tavırları yedi hoşuna giden bir, bir insan topluluğu varsa kenarda bir şekilde bir bağ kurmuşsa arabayı alır gider yani. Altıda kimi aldık arabaya, niye aldık, ne yaptık, ne ettik, bununla alakalı problem yaşamaya başlar. Yine altının yapısı belli, üçler. Üçler e, yere sağlam basmak adına güvenlik anlamında altıların yanında değillerdir. Yeni projeye başlıyoruz. Yeni bir iş kuruyoruz. Şimdi yeni projeye başlamak için altıların böyle bayağı bir çalışması lazım. Yeni bir iş kurmak için altıların bayağı bir çalışması lazım. Yani fizibilite yapacaklar, ne kadar para lazım, nerede gidecek, altı ay, beş ay, üç ay. Hani batmayalım, bir sıkıntı olmasın diye uğraşan bir modla biz çözeriz, biz hallederiz, bana güvenmiyor musun, hangi işin altından kalkamadık ki noktasında üçünde o hızlı ve altının kararsızlığı veya mesela işte e, dükkanın açılmasında on gün var veya restoranın işte kasa gelmemiş, işte fiş kesemiyor falan. Bunlar altlar için çok önemli şeylerdir. Kanuni sıkıntı olmayacak, başı belaya girmeyecek. Üç de diyor ki ya işte bir şekilde ben tanıdık arkadaşlar var, onlarla ben konuştum, hallederiz. İşte bu hallederiz, hallederiz kısmı altı için o kadar tedirginlik verici, o kadar böyle altı boş ki altı için hiçbir şey ifade etmiyor. Altı görecek, bir şeyin netliğini bilecek. Hani daha önce de örnek vermiştim. Ee, denize giden çok yakın bir arkadaşımızla yine bir e, bu sefer e, göle gittik. Yani göl Titanic'in batma anı gibi. Böyle insanlar dolu. Yani böyle birini atsanız birinin üstüne düşecek. O kadar böyle. Bir de e, Çok çocukların girebileceği bir yer ayırmışlar falan. Çoluk çocuk, yetişkin, anne baba kaynıyor. Oturuyoruz. Bak diyorum sakin ol. Bak babası yanında. Bak işte benim e, evlat orada. Bak şöyle olur, bak böyle olur. Bak ben hep geliyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadık falan derken kısmen gözleri doldu. Yani böyle dayanamıyor artık. En son kıyıdan gidip onları teker teker seyretmeye başladı. Denizden çıktığımız an şimdi dedi her şeyi yapabiliriz. Çok rahatladım. İşte altı böyle bir yapı. Şimdi altıya bir şey olmaz. Hiçbir şey ifade etmiyor. Ben kurtarırım, çok iyi yüzücüyüm. İfade etmiyor. Altı bir şey olmasın diye uğraşıyor zaten. Bir şey olma anıyla çok fazla mücadele edecek veya bununla alakalı mücadele etmek isteyen bir yapı değil. Sonra dörtlerle kısmen problem yaşayabilirler. Altının sevgi anlayışındaki en büyük mesele güven. Altı eşine güvenecek. Nerededir, ne yapıyordur, kiminledir, hepsini bilecek ve güvenecek. E, güvenmezse problem yaşar. Ve hissedecek. Gelip onu hayatım ben bugün işte biliyorsun şununla anlatacak. Şimdi dördün o duygusal bunalımı, dördün kendini dışarı atması veya eve gelince evde çok sessiz, sakin, göçmüş bir yapının bulunması altının anlam veremediği bir şey. Çünkü o kadar duygusal yoğunluk altılar için çok fazla gelebiliyor. Sabah kalktık dört çok hoş, akşam baktık dört hiç hoş değil. Gündüz çok üzgün kalktı, gece mutlu oldu. Köşesinde çekildi, kitap okuyor, bir şeyler yapıyor. Altı için bu acayip bir belirsizlik. Altıda belirsizlik varsa flaşörler yanmaya başlar ve altı kurmaya başlar. Altıların kurması da bir şey olacakla alakalı ihtimaller, daha önce de söylemiştim diğer videolarda. Altılara bu otomatik olarak geliyor. Yani bir altı oturup da he, ben bugün ne yapayım, ben bugün eşim niye geç geldi ve eşim bana niye gülmüyor, bununla alakalı bir çıkarım yapayım diye düşünmüyor. Şak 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 şak. Yağmur gibi yağıyor ihtimaller. Artık o ihtimallerin altında boğuluyor. Ve ufak tefek denemelerle, ufak tefek konuşmalarla, ufak tefek ifadelerle eşinden bir şey alabilir miyim, bir şey yakalayabilir miyim noktasındayken dörtlerin o çekilme anlarına denk gelmişse veya dörtlerin o yoğun duygu durumlarına denk gelmişse problem yaşıyor. Altılar için duygu güvenlik demek. Dörtler için de yoğun bir duygu durumundaysa dörtte dibine dalabildiği kadar dalmak isteyebilir. Tabii kanatlar da fark ediyor burada.
<clears throat> Kanatlar için ayrı bir video çekmeye kalktığımız zaman çok böyle dallanıp budaklanmakla uğraşmamak için bunları çekiyorum. E, çünkü daha alt tipleri konuşacağız. Stres hatlarını, rahat hatlarını konuşacağız. Artı e, asıl Enneagram'da insan, hani niye bunu yaşıyoruz? Mesela yediler ikilerin bu insan sevgisi, altıların bu kaygısı, bunu merkeze almaları, ego takıntıları, e, bundan kurtulma erdemleri, bununla alakalı böyle daha uzun videolar çekmek istiyorum ama kitlenin istediği de belki bu değil diye düşündüğüm için şimdi bir kısa bir uzun video çekeceğiz. Ona göre isteyen kısa videoyu izlesin, isteyen uzun videoyu. Efendim abone olursanız, abone sayımız artarsa ki artıyor zaman zaman, çok mutlu oluyoruz. Eşe dosta tavsiye edin. Lütfen beğenin. Bir nokta bile olsa yorum yapın. Eşimize dostumuza kanal hakkında bilgiler verin. Eğer biz kendi sağlığımızı toparlayamazsak, biz düşersek etrafımızdakiler de düşer. Onlar düşerse onların etrafındakiler de düşer ve olay içinden çıkılmaz bir hale alır. Yıllardır su kıtlığı, e, susuzlukla alakalı, su savaşlarıyla alakalı çok ciddi belgeseller çekildi. Çok ciddiye almadık, dikkate almadık ama evet şu an su sıkıntısı belirdi. E, civarımızda çok ciddi yangınlar çıktı. Allah hepsine yardım etsin diyelim. İnşallah ülkemizde büyük felaketlerle düçar olmayız. İnşallah bu yangınlar, bu susuzluk, bu felaket, bu sebze meyvedeki su sıkıntısı bir an önce biter ve e, mutlu mesut yaşamaya çalışırız. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.